Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisini Suriye'ye yaklaştırdı. İran destekli güçlerin A B D askerlerinin konuşlu olduğu üslere roket ve insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlemesinin ardından A B D Savunma Bakanlığı adım attı. Pentagon Sözcüsü Yardımcısı Sabrina Singh, günlük basın toplantısında İran devrim muhafızlarıyla ilişkili grupların Suriye'de konuşlu kuvvetlerimize saldırılarını arttırdıklarını gördük ve tedbir olarak uçak gemisini daha yakın bir bölgeye çektik, dedi. Anadolu Ajansı muhabirinin geminin Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Türkiye kıyılarına yaklaştığını hatırlatarak geminin konumunun ve görev süresinin değiştirilip değiştirilmediğini sorması üzerine Singh, geminin konumunun Suriye kıyılarına daha yakın olacak şekilde değiştirildiğini ve görev süresinin uzatıldığını bildirdi. Singh, altı aylık görev süresi biten geminin Akdeniz'de daha ne kadar kalacağına ilişkin soruya ise yanıt vermedi. Anadolu Ajansı muhabirinin bu geminin İran'a yönelik olası bir askeri operasyonun parçası olarak bölgede tutulmadığını kesin bir dille teyit edip etmeyeceği sorusuna ise bu askerlerimize yönelik saldırılarla alakalı ve buna verdiğimiz bir karşılıktır yanıtını verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.